Yanlış otobüse binmişim. <laughs> Yani tam benden beklenecek hareket aslında ama yine de beni çok yordu. Yani saat kaç? 10'da geleceğim yere 11'de geldim. Ama çok uykum var. Yeni şeyler aldım. Size onu göstermek istiyorum aslında. Yani dışarıdaki sesi biraz aldığını fark ettiğim için bu mikrofona geçeceğim. Ama birkaç şey almamışım. Tek bir şey almışım. O da bu. <laughs> Ben diğerlerini de çok beğenmiştim. Onları da aldım sandım. Ama şöyle diyorum yani alıyorum sonra yüzüne bakmıyorum. O yaptığım şeyi de doğru bulmuyorum açıkçası. O yüzden tek ürün aldım. Ama şunun tatlılığına bakın. Şunun şu güzelliğine bakın. Çok güzel değil mi? Ve daha da güzelini söyleyeceğim size. Yanı da böyle. Benim mi çok hoşuma gitti bilmiyorum ama içimdeki küçük Melis böyle şeyleri çok seviyor. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Çok güzel değil mi? Ben mi abartıyorum bilmiyorum ama bayıldım ya gerçekten. Ve iç sayfasında ilk böyle bir sayfayla başlıyor. Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. <laughs> Ben bütün sayfaları size gösteriyormuşum değil mi? Sonra böyle. <laughs> Sonra böyle. <laughs> Neyse yani böyle gidiyor. Sonra da artık sayfalar şuna dönüşüyor. Ve bayıldım. Yani buna yazmak için sabırsızlanıyorum. Çok heyecanlıyım yani. Gerçekten benim defterim olduğu için umarım o da çok heyecanlıdır. Şimdi konudan konuya atlama deyince de ben diyeceksiniz. Biraz şimdi YouTube videolarını çekmeye alışacağım. Nasıl bir tarzım var gerçekten bilmiyorum. Çünkü şöyle kırt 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 bacağımı kaşıyordum bu arada. <laughs> Normalde çok komik bir insan olduğumu düşünüyorum ben. Yani beynimde gerçekten Mertcan Bahar var arkadaşlar. Hani görürsünüz zaten onu, beni tanıyan böyle birkaç kişi olarak hakimsinizdir ama içimde çok sakin ve gerçekten bebeksi bir kız da var.
Yani YouTube'da hangisi karşınıza çıkacak bilmiyorum. O yüzden her an her şey olabilir. Uyarısını yapıyorum. Zaten fark etmişsinizdir. İlk videom ve sonraki videolarım birbirinden çok farklı. Ama ben de öyleyim zaten. Yani bir günüm bir günümü çok tutmaz. Sadece güzel yaşamaya çalışıyorum. Yarın sabah koşuya çıkmak gibi bir planım var. Bu kamera biraz benim motivasyonumu arttırdığı için çıkarmışım gibi hissediyorum. <laughs> Ama bilmiyorum. Çıkar mıyım çıkmaz mıyım bilmiyorum. Çıkacakmışım gibi kendimi hazırlayacağım. Saat kaç demiştim? Saat... Sus. Biliyorum. Sürekli SD kart yazma hatası düşük. Biliyorum düşük olduğunu. Neyse tabii ki biraz aile evi problemleri. O yüzden sessiz konuşacağım ve mikrofonla gidiyorum. Evet.
Spirit, yes we do. We got spirit, how about you?
Tokaya, ah toka. Vallahi hiç gerçekten toka bulabilecekmişim gibi inan hissetmemiştim. Şimdi toparlanıyoruz. Ben çift bazlı temizlik yapıyorum. Krem gibi süt. Temizleme jelimden gayet memnunum aslında. Sadece yağı yeni deniyorum. Sudan çıkmış balık. İnsanların makyaj aynası falan var. Benimse koca bir kalbim. <laughs> Neyse benim makyaj aynam yok. O yüzden bakım yapmıyorum diyormuşum. <laughs> İçeride sadece bir ürün sürüyorum. Maalesef yüzüm çok kötü bir durumda olduğu için çok fazla ürün kullanmıyorum. Tekrardan düzeltebilmek adına sadece serumlarımı bekliyorum. 2 tane serum aldım. Onları da gelince gösteririm. Şimdi dişimi fırçalayacağım. Hazırım. Hazırım. <laughs> Neyse hadi gidelim. Çok bağırdım zaten. Şu ses tonuna geçtiğinde yanlış ses tonunda konuştuğumu fark ettiğin o an. <laughs> Neyse hadi biz gidelim. Evden kovulmadan. Ne dediğimi unuttum. Kolyelerimi çıkartmayı unutmuşum. Şimdi Şimdi son kez kremimi süreyim. Kremimi sürmeyi unuttum çünkü en önemli <laughs> adım benim için. O en nefret ettiğim şey. <laughs> Böyle kendi kendine patlaması. Masa aynamı annem sürekli aldığı için nereye koyuyor bilmediğimden böyle boşluğa bakarak <laughs> sürüyorum. Ama artık bu kızın da bir aynası var. Hem de çok tatlı. Ne bitirdim gerçi ama şu yanağımın şu kısmı biraz hasar görmüş bir kısmı olduğu için onun üzerine şöyle. Şu abi biliyor musunuz? Böyle bir şeyler çalıyor. Bayılıyorum. Bayılıyorum kendisine. Bayılıyorum. Başlıyorum. Şimdi doğru. Size ne yaptığımı anlatacaktım. Ben şöyle yapıyorum. Ne kadar küçükken annemiz bize, babamız ya da annelik babalık yapsa da artık büyüyoruz ve büyüdükçe içimizdeki çocuğun ebeveyni biz oluyoruz. Ve bunu düşünmek beni iyi hissettiriyor. Bunu bilmek beni iyi hissettiriyor. Çünkü artık o küçük Melis'in elinden tutabilecek bir ablası var. Ve küçükken hep ablam olsun çok istemiştim. Ama hiçbir zaman ablam olmamıştı tabii ki. <laughs> Abla bendim hep ama hiç abla gibi hissetmemiştim yani yalan söyleyemem bu konuyla alakalı. Şimdi o içimdeki küçük kıza bazı şeyleri hatırlatıyorum. Artık birbirimizin arkadaşı biziz. Yani içinde sana kazan o sesle barışmak adına biraz içindeki sesi dinlemek, ne istediğini bilmek iyi hissettiriyor. Daha az depresif hissediyorum bu şekilde. Çünkü kendi yolumdan gitmemi isteyen kişi içimdeki ses ve içimdeki ses de aslında küçük Melis. Çünkü yani YouTube yapmayı çok istiyordu bir kere her şeyden önce. Ve ona bu deneyimi yaşattığım için bence kendimi tebrik etmeliyim. Çünkü Burası zor. Görünür olmak gerçekten zor. Özellikle benim gibi mükemmelliyetçi biriyseniz ekstra zor oluyor her şey. Ama bugün o kamerasıyla YouTube yolculuğuna çıkan, gerçi bir 7 ay öncesinde falan başlamıştım zaten ama kamerayla bunu gerçekten net bir şekilde bir başlangıç sayan Melis'le eski haline, küçük Melis'e günlük yazıyoruz, mektup yazıyoruz. Nasıl düşünürseniz. Bunu deneyimleyin. İyi geleceğini düşünüyorum. Bana iyi geliyor çünkü. Siz de deneyin. Belki hoşunuza gider. Neyse, çok konuştum. Bu konuyu çok açtım. Devam ediyorum. Bu suyu, tamam mı? Ben sabah kalkar kalkmaz içmeye başladım. Sadece bu kadar içmişim. Bu bir su hatırlatıcısıdır. Suyunuzu içer misiniz? Rica ediyorum. Bu kadar zorluğa rağmen. Neyse, görevim bu suyu içmek. <laughs> Bu arada önemli bir detaydan bahsetmeyi unutmuşum. Munzur. <laughs> Biliyorsunuz ki ben Erzincanlıyım. <laughs> Bir Erzincanlı hangi suyu içer? Munzur. Özellikle gidip Munzur su bulup içiyorum bu arada, şaka yapmıyorum. Kitap okumadan önce şunu da bir söylemek istiyorum size. Ben normalde bu saatlerde yayın açıyorum. Gerçi saat şu an 12.30. Bu saate kadar kalmıyorum ama genel olarak yayın açıyorum. Neyse durun, konudan konuya atlamayacağım. Şimdi kitap okuyacağız. Kurtlarla Koşan Kadınlar. Bu Reels falan hayatımıza girdiğinden beridir ömrü çok kısaldı benim bir şeylere odaklanma süresi. Ben en iyisi kitap okuyayım. <laughs> Ben en iyisi kitap okuyayım çünkü çok karıştı kelimelerim. Gideyim. Ya acaba nasıl oldu bu akşam rutini? 0.35 görüyor musunuz? Rezillik. Bu saatte uyunur mu? Bu saatte insanlar kalkıyor. <laughs> Neyse tamam, hadi ben yatıyorum şimdi. Hepinizin yanacıklarından öpüyorum. Acaba yeni insanlar izliyor mu beni? O kadar merak ediyorum ki. Neyse, overthink'imi sonra devam edeceğim. Kitap okumam gerekiyor. Öpüyorum. Geceniz güzel olsun. Rüyanızda beni görün. Bay bay.